Saha sohbetlerinden mutlu günler değerli izleyiciler. Bugünkü konuğumuz Milteksan Genel Müdürü Profesör Doktor Onur Tunçer. Hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim Betül Hanım. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Ee, ilk sorumuzla isterseniz başlayalım.
Tabii ki de buyurun.
Ee, Milteksan'ın kuruluşunu ben merak ediyorum. Önce biraz onu anlatabilir miyiz?
Milteksan, e, aslına bakarsanız makine ve imalat sanayindeki çok e, acil bir ihtiyaçtan ortaya çıktı. E, biliyorsunuz e, C N C kontrolcüler e, çift kullanımlı e, sistemler. Bu demektir ki de hem askeri hem sivil alanda kullanım var. Özellikle dört ve beş eksenli e, kritik e, kompleks geometrideki parçaları e, işleyebilen e, kontrolcüler e, ihraç kısıtlaması rejimlerine tabi. Biz de e, makine sanayimizi özgürleştirmek için yerli ve milli C N C kontrolcü, beş eksen yerli ve milli C N C kontrolcü e, üretmek üzere e, Saha İstanbul üyesi on bir firmayla e, birleşip Milteksan'ı kurduk ve yola çıktık. iki bin yirmi yılının ortalarında diyeyim size.
Hı hı. Ee, Saha İstanbul'un rolünü de bu konuda kuruluşuyla ilgili biraz açabilir miyiz?
Tabii ki de e, burada aslında öncülüğü Saha İstanbul'un Makine ve Diğer Elemanlar e, Komitesi yaptı. E, Milteksan kurulmadan önce e, detaylı çalışmalarla fizibilite etütleri yapıldı, e, iş paylaşımları e, yapıldı. E, ondan sonra e, firmaya bir tüzel kişilik kazandırıp Ar-Ge çalışmalarına e, firma bünyesinde başladık. Dolayısıyla bütün e, bu Ar-Ge çalışmaları neticesinde ortaya çıkacak bütün ürünlerin, bütün fikri mülkiyetin sahibi de zaten Milteksan olacak.
Hı hı. Peki faaliyet alanlarını biraz açabilir miyiz? Projeleriniz nelerdir?
E, biz şu anda beş eksen yeni nesil bir C N C kontrol e, ünitesi geliştiriyoruz. E, aslında buna tek başına bir ünite demek do- doğru değil. Bir set geliştiriyoruz. Bu setin içerisinde e, C N C e, kontrol ünitesinin bir endüstriyel bilgisayarı var. Bu endüstriyel bilgisayar üzerinde koşan e, işletim sistemi ve e, tamamen kendi yerli olarak geliştirdiğimiz bir yazılım var. Onun yanı sıra bu set içerisinde e, C N C'nin servo motorları var. Servo motorları, sürücüleri, yine çevresel birimleri var. E, giriş çıkış birimleri, dijital, analog, enkoder giriş çıkış birimleri, e, bir ekran, ondan sonra dijital ikiz yazılımı, e, uzaktan e, destek, sanal ve artırılmış gerçeklik gibi destek e, yazılımları da var. Makine üreticisi e, bizden bütün bu ürünleri bir set olarak e, alabiliyor.
Hı hı. Ne işe yarıyor peki? C N C kontrol ünitesi derken bilmeyen izleyicilerimiz için soruyorum.
Tabii. E, C N C'ler, e, C N C sayısal kontrollü tezgah demek. Computer Numerical Control'ün kısaltması. E, aklınıza gelen e, bütün e, imalat sanayi C N C kontrolcülerle çalışıyorlar. Yani bu makinaların e, beyni ve sinir sistemini yapıyoruz biz. Eskiden e, bundan e, yirmi sene, otuz sene, elli sene önce e, bir insan operatörün hani ölçmesiyle, göz hassasiyetiyle, e, kumpasla teker teker tekrar tekrar parçayı ölçmesiyle, e, işlemesiyle yapılan işler şu anda tamamen bilgisayarlarla yapılıyor. Bunu artık bir insan eliyle yapmamız e, mümkün değil rekabetçi olmak açısından ve e, bu aslında imalat sektörünün tam da orta noktasına konumlandığı için de ve az evvel bahsettiğim üzere çift kullanımlı bir teknoloji olduğu için de oldukça kritik bir teknoloji. Bizim e, makine imalatçılarımız örneğin Türkiye'de makine yapıyorlar, kontrolcüsünü dışarıdan alıyorlar. Atıyorum bu makineyi Güney Afrika'ya ihraç edecek, İspanya'dan bir kontrolcü alacak. İspanyol Savunma Bakanlığı'ndan bunun işte askeri alanda kullanılmayacağına dair bir izin alması gerekiyor. Bu izinlerin alınması yeri geldiğinde iki üç ay, bazen altı ay sürüyor. Ee, bazen bu ünitelerin teslim edilmesi bir sene kadar sürüyor. Bunun hani yerli olması bizim bütün e, makine imalatçılarımızı özgürleştirecek bir durum.
Peki büyümeye gelirsek iki bin yirmi iki Milteksan için nasıl geçti? iki bin yirmi üç hedeflerimiz neler?
iki bin yirmi iki Milteksan için yoğun Ar-Ge faaliyetiyle geçti. E, iki bin yirmi üçün ilk yarısı da e, o şekilde geçecek. E, ve artık e, iki bin yirmi üçün ortasından itibaren öncelikle üç eksen, e, daha sonrasında dört ve e, beş eksen, bunlar da iki bin yirmi dördün başından itibaren ticarileştireceğiz artık.
Hı hı. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, fuar katılımlarımız oldu yine iki bin yirmi iki senesinde. Bir üç eksen tezgah üzerinde One C N C ile beraber bir işbirliğimiz oldu. Kendilerine buradan tekrar teşekkür etmek isteriz. E, One C N C'nin bir kayar otomatı üzerinde Milteksan'ın e, üç eksen kontrolcüsünün kavramsal gösterimini yaptık. E, fuarlarda hem Maktek fuarına katıldık hem saha Expo fuarına katıldık. Burada parça işleyip e, potansiyel kullanıcılarımıza bir demo gösterme fırsatımız oldu.
Konusu açılmışken Saha Expo'ya da gelelim isterseniz.
Evet.
Nasıl geçti? Be- beklentilerinizi karşıladı mı?
Evet, beklentilerimizin üzerindeydi e, gördüğümüz ilgi e, aslına bakarsanız. E, bu da e, yani gördüğümüz ilgi fuarda bizi daha çok motive etti. Yani ne kadar aciliyeti olduğunu meselenin bizleri bir kez daha biliyorduk ama bir kez daha ikna olmuş olduk. Hem e, yerli firmalar hem özellikle Saha Expo'da biliyorsunuz yabancı katılımcılar da e, çok fazla vardı. İşte Arnavutluk'tan olsun, Ukrayna'dan olsun, e, Pakistan, diğer ülkelerden e, gelen e, delegasyonlar da hani bir an önce yapın, biz bir an önce sipariş edelim e, dediler açıkçası. E, dolayısıyla e, bizi oldukça cesaretlendirdi Saha Expo'da gördüğümüz ilgi.
Teşekkür ederim. Geldiğiniz için de ayrıca teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık Onur Bey.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun Betül Hanım.
Değerli izleyiciler, Saha Sohbetlerinin sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.